Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir önce videosundan selamlar. Baştan ve kapaktan gördüğünüz bugün karda giden ar- gidemeyen arabalar serisinin üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. bir ve ikinci bölümde bildiğiniz gibi ticari araçları yapmıştık. Bu sefer S U V araçlara girdik. İlk olarak Honda, Honda diyorum pardon, Dacia Duster, sonra Honda C V R, ondan sonra Renault Captur ve B M W X beş olarak dört adet aracımız var. Bakalım nasıl olacak? Ben de merakla bekliyorum. B M W X beş geçer. Çünkü dört çarpı dört olan tek araç o şu anda. Ama diğer araçlar sadece iki çeker. Bakalım nasıl olacak diyorum ve ilk olarak Dacia Duster'ımızı çalıştırıp yola sokalım bakalım. Bildiğiniz üzere geçen bölümde, e, sordum yorumlarda. Dedim ki hangi S U V'ları ilk yapayım ve bu sıralama geldi. Bu sıralama geldiği için haydi. Ha, el frenim çekikmiş. Ben diyorum niye gitmiyor araba? Dedim daha buradan gitmiyorsa bu arabalarla işimiz var. Videoya başlamadan önce yeni geldiysen eğer kanalıma abone olup zil butonu açarsan sevinirim. Yeni gelmediyse eski kullanıcıysan ve yeni geldiysen de gene tekrardan like atıp yorum yaparsan da sevinirim dostlarım. Hangi araç favoriniz yaz kanka bak videoya başlamadan önce de ki ee, örnek veriyorum Renault Captur bu bölümden başarılı bir şekilde geçer de bakalım geçecek mi geçmeyecek mi, yorumda daha video başlamadan önce yaz. Bildiğiniz üzere bakın bir önceki bölümde hiç beklediğimiz Vito'yla Transporter Vito'yla Transporter ulan dedik hiç geçmez, imkanı yok dedik. Arabalar deli gibi gitti. De. Bak. Oha. Dur. Dur dur kayma. Ulan Dacia'ya bak sen. Kaydırdık. Biraz el alışkanlığı frene basıyoruz. Yapacak bir şey yok. Nasıl çıktı lan Dacia? Bu arada bakın bir şeye dikkatini çekmeniz, çekmesini isterim. Saatteki has, hararet göstergesine bak. Gittikçe yavaş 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 hararet yavaşlıyor. Azalıyor. Vay arkadaş, oraya kadar düşürmüşler adamlar. Daha ne yapsınlar? Hava kaç derece diye soranlar için de şöyle göstereyim. Bu haritada eksi beş derece şu anda. Rüzgar arttırsak derece artıyor mu? Yok, artmıyormuş. Eksi beş buçuk derece şu an hava oyunda. Lan ne güzel kayıyor lan. Bak bak şuna bak. Gaza basmaya gelmiyor. Çok iyi be. Adamlar bunu güzel düşünmüşler vallahi bak bu haritayı yaparken. Oha. Sen oradan çıkar gel burada takıl ha, öyle mi? Direksiyonu takmadım. Bildiğiniz üzere bir önceki bölümde söyledim size, sordum. Yorumlarda da kafana göre yazanlar çok olmuş. Bu bölümlerde direksiyonu takmayacağım çünkü sağa sola bakmak lazım oluyor, gerekiyor. Ve direksiyonu takarsam bunlar çok zor oluyor. Bir de bu sefer şey yapacağım. En sona kadar götüreceğim bütün araçları. Tersten gelmeyi deneyeceğim. Bir tane araçla, en zor geçen araçla ve en artık bakacağız hangi araç zor geçerse. Onunla tersten geleceğim. Şu bayırı çıkmayı deneyeceğim. Eğer zor olursa tersini yaparız. Çünkü buradan giderken artık bundan sonrası kolay. Ama o bayırı çıkmak biraz zor olacak gibime geliyor. Deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Bir araca götürelim. Bak. Rahat bir şekilde gidiyor artık. Bundan sonra yolu sanki ezberlemiş gibi.
Yani rahat değil de yani zorlanmıyor bak. El freni çektim. Tamam bak gene gidiyor. <laughs> Şu el freni çekip gidebiliyorum çok rahat bir şekilde. Ticarilerle böyle kolay değildi. Ticarilerle gerçekten zorlanıyordu. Ama S U V'lar rahat bir şekilde gideceğimizi şu anda kanıtladı bize bak. Çok basit bir şekilde gidiyoruz. El freni çektim, bu yüzden durdu. Şöyle zorluyorum. Dacia Duster. Ulan şu içindeki direksiyon falan dönse çok güzel araçsın işte. Direksiyonu falan yapmamışlar ya. Baksana. Bu arada bugüne kadar çok fazla videosunu çektik ama hiç içini gösterdiğimi hatırlamıyorum ya. Ulan el freni çekince ne güzel gidiyor bak. Bak sanki şey gibi. Basit bir şekilde gidiyormuş gibi. Yavaştan pati ata ata bak, bir sağ bir sol yapalım. Ama umursamıyor. İşte Dacia'nın farkı. Dacia'yı seviyorum ya. Dacia Duster harbiden seviyorum. Bu oyundan önce sevmiyordum açıkçası. Oyun oynamayı başladığımdan beri araba bir farklı geliyor gözüme. Bir güzel geliyor açıkçası. Şöyle bak yanlaya yanlaya aga. El freni çektik. Şöyle dursun bakayım burada. Hop, çok rahat bir şekilde geldi ya. Duster'dan beklemediğimiz bir performans. Aslında biraz zorlanmasını bekliyordum ben ama rahat bir şekilde geldi. Eğer Dacia böyle rahat çıktıysa Honda da güzel çıkar diye gibime geliyor. C V, S R V mi? S V R mi artık? C R V mi? Ne diyorlar buna? O. Bu arka çekiş galiba olması lazım. dört çeker mi lan bu araba? Arka itiş. Bakalım bu nasıl olacak. Bunun hatırlıyorsunuz bir tane farklı bir köy yolları oynamıştım. Şu anda o harita yok. Yani çalışmıyor. Çalışsaydı onda ticarilerle falan da oynamak istiyordum ama şu an çalışmıyor. Lan kayma. Ya ben niye frene basıyorum? Elim öyle bir alışmış ki frene basmaya. Hep şeyde basıyorum bak. Ön tekeri kilitledim, arkayı sadece döndürüyorum. Biraz daha zevkini çıkaralım kanka. Tadı çıksın aga. Anlıyor musun? Yavaş yavaş gidelim bakalım. Yanlar mı? İyi, yalnız iyi bağırıyor araba ve dön. Dur dur dur, kayma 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 kayma. Eyvah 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 eyvah. Girme suya, girmesen sıkıntı yok. Girme suya, girme. Oo iyi. Bir tane roleplay tadını yapalım mı? Buradan kaysın araba, suya girsin. Ben de gireyim. Aa bu arada. Ulan üstündeki tişört değiştirmeyi unutmuşum. Yeşil tişörtle videoya girdim. Baksana arkadaki perdeyle. Ya yeşil perdeye say algılıyor beni. Dur şöyle kaldırayım biraz da. Yeşil perde olarak algılanmasın.
İçimden gözüküyor diğer taraf. Vay arkadaş. Ben hemen bir üstümü değiştirip geleyim arkadaşlar. Ya da neyse ya. Bu videoda öyle olsun. Bak yeşil tişörtün kötü yanları. Yeşil perde gibi görüyor. Ulan. Ha, hep diyorum ya, hep neden tiş-, siyah tişörtle. Kanka arkadaki yeşil perdeyi algılıyor. Mesela benim tişörtlerimde böyle figürler olur. Tamam mı? O figürlerden algılıyor. Mesela sarı bir tişörtüm var çok sevdiğim ama yeşil tonu olduğu için arkaya <laughs> şeffaflandırıyor beni. Bak kolumdan oyunu görebilirsiniz. O derece değişik bir videom oldu. Yalnız bu da güzel gitti be. Şimdilik. Aa, araba gitti. Vitese girmiyor. Ha, girdi. Üf, iyi yanlıyor lan harbiden ama. Gaza bas bas bırakıyor. Ki vallahi efsane yanlıyor var ya. O kadar yanlaması normal mi lan? Susun sen. dört çarpı dört mü anlamadım ki bir türlü. Ön teker de bazen kayıyormuş gibi mi geliyor? Vites değiştiriyor. Orası kötü bak. Vites değiştirene kadar sıkıntısız bir şekilde gidiyor. Vites değiştirdi. Bak vitesi ikiye alınca sıkıntı başlıyor. Oturduğu yere. Dur, hızlı geleceğiz buraya. Vites değiştirmemesi lazım bu arabanın. Değiştirince bitiyor. Ömrü yani direkt kilitleniyor motoru. Bu arabayı sevmedim. Garip bir araba ya. Şanzıman olayı çok kötü. Bak bir gaz basıyor bir bırakıyor. Herkes sanıyor ki ben bunu bilerek yapıyorum. Öyle bir şey yok aga. Ben W'ye W'ye basıyorum oyunda. O gidiyor. Ama bazen böyle olabiliyor arabalar. Baksana bu derecede, yani eksi beş buçuk derecede hararet yapan bir araba. İyi kayıyor ama. Allah var, iyi kayıyor harbiden. Beğenmedim. Bunda içi güzel işte. Bak bunda direksiyon falan dönüyor. Aslında içi de güzel değil de direksiyon dönünce bir şey artı alıyor yani. Bak şey, oha kaymaya bak. <laughs> Yanlaya yanlaya aga. Yani direksiyon dönmesi bir artı puan veriyor sadece, başka bir şey yaramıyor yani. Dacia'nın böyle içi dönecek, efsane. De işte dönmüyor. Şöyle şunu da şöyle koyalım yanına Dacia'nın. Haber lan Dacia. Hop geçelim. Renault Captur'a. Bundan sonra Ford Ranger. Bu bölümden sonra yani ikinci S U V part yaptığımda Ford Ranger yapmak istiyorum. Rooney yapmak istiyorum. Bak bak. Hararete bak, sıfır. Çıkan dumana bak. Olduğu yerde biraz pati atsak da harareti yükseltsek.
Bak bak gaz yemiyor. Vay arkadaş. Ön çeker bir araç. Kendisi bakalım nasıl gidecek. Bu arabayla bak oyunda bir hata olmuş galiba. Göstereceğim bir dakika, şuradan geçeyim. Aa, ilk defa diyecektim, bu da hafiften kaydı. Kaymıyor diyecektim oradan. İlk defa bir araç kaymadan geldi ama az bir şey. Renault Clio'nun da içi böyleydi. Hatırlar mısınız? Geçen gün bir video paylaşmıştım. Onun da içi böyleydi. Bunda da aynısını yapmışlar. İki arabanın içini aynı yapmışlar. Yani deli gibi kayıyor. Bunda da aynı sorun var. Vites değiştirince sıkıntı yarıyor. Ama ön çeker olmanın iyi yanları bak. El freni çekerek dönebiliyoruz mesela karda. Lan bırak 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 fren. Kayma. Oo. Kaptırıyor. Allah hoşuma gitti. Bir de frenlemesi şey bak, ön teker dönerken kendi otomatik fren sıkıyor. Niye mi? Donuyor. Fren donuyor şu anda. Bak gördünüz mü mesela giderken en ufak bir şey donuyor bak, kalıyor havada. Duruyor. Fren donduğunu da ilk defa gördük aga bu oyunda. O da varmış çünkü. Yani baktım çok soğuk havalarda fren donuyormuş. Mesela bunda ee, şey bazen gaz yemiyor ya. Benzin donduğu için de olabilir bence. Yani onu yapan bir oyun onu da yapmıştır diye tahmin ediyorum. Lan durma. Devam et. Burada durulmaz. Devam et. Hadi bakayım. Ha, rahat bir şekilde gitti. Renault Captur çok rahat çıktı. Bu yüzden bir el freni çekmeyi hak etti. Dur lan dur dur. El freni çekeceğiz. El freni çekip gidelim. Hararet biraz yükselsin arabanın ya. Çok iyi değil mi ya? Bak deli gibi bir şu anda pati atıyor üçüncü viteste. Bakalım hararet yapacak mı? Neyse dur, daha B M W yapacağız. Olmadı son, en sonunda bir hararet yaparız bunu. Terse bununla geliriz olmadı ya. Oraya çıkmayı deneyeceğim tersten giderek. Bu biraz yolu iyi tuttu gibime geldi yani. Bence öyle. Sizce de öyle mi bilmiyorum. Yolu iyi tuttu gibi yani. Şöyle el freni çeke çeke gidesim var ama bu arabaya. Oha, sıfır geçtik. Yanlaya yanlaya yanaşacağız. Dur lan çok kayma. Buraya gelince insan bir gaza geliyor, böyle bir yanlayası geliyor. Böyle biraz diyelim ve en son aracımız olarak B M W. Bak bak içe bak içe. Dur şöyle bir gaza basayım. Kadrana bak. Kadrana kadar adamlar hepsini yapmışlar ya. Ev, navigasyonu falan. Daha ne olsun ya. Harbiden çok güzel bir mod ya. Aa bak içindeki ışıklar falan.
Gerçekten güzel bir mod. Bir de dört çarpı dört olması da bir artı bir puan yani. Çok rahat bir şekilde gideceğine iddiaya girebilirim. Bak hiç acımayacak, hiç zorlanmayacak bir araba. Bak çok rahat bir şekilde gidiyor. Lan aa, patiye kal dedim. Haydi iyi ki zorlanmayacak dedik. İlkten böyle kalırsa sıkıntı diyecektim ki. Biraz kayıyor yani. Yani var bir şeyler. Maşallah dedik ya tabii şimdi nazarı değdireceğiz tabii. Kayma. Lan dört çarpı dörte bak nasıl yan yan gidiyor araba. Kaymaktan dur yavaş yavaş inelim. Şu bar olmasa aslında güzel gidecek. Turbo var ya turbo. O kötü oluyor. Of. Yalnız iyi gidiyor. Hiç takılmaz yani bu arabanın. Bu arabanın takılma olayı yok zaten. Takılması imkansız. Biraz kayıyor şu an bak. Ön tekerden kaydı. Önden kaydı. İşten gidesim var. Şöyle süreceğim bu araba. Üf, daha ne olsun. Şöyle iki üç kişi bulsam var ya, S U V videosu çekeceğim böyle. S U V'ları alacağız aga. Offroad yapacağız işte, bir türlü denk gelmiyoruz kimseyle ya. Ne Orhan abiyle, ne Sefa'yla, Aygün'le, Berk'le. Hiçbiriyle denk gelmiyoruz. Enes var. Enes yaparız on kötü ihtimal ya. Enes, Enes hatırlarsınız. Crash test yaptığımız adam var ya. Efsane çocuk. Bak güzel gidiyor. Bir bununla geri geri gidelim. Bakalım bu zorlanacak mı diye. Önce şöyle sorumuzu bir diyelim. Yanlaya yanlaya bak. Hala yanlıyor araba. Vallahi iyi yanlıyor ya. Çok iyi yanlıyor hatta. Şu anda gözümün tam önünde bir tane sivrisinek var. Bu yatarken beni mahvedecek. O yüzden bir saniye kaldığımız yerden devam ettik. Camı açtım. Çıksın gitsin dedim, özgürlüğüne kavuşsun. Yerse. Sivrisinek. Yaz geldi yaz. Aha. Dur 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 dur. Kayma kayma kayma, daha fazla kayma. Şöyle dur bakayım. Şimdi Rene Captor'la bir oraya gideceğim. Tamam mı? Sonra başka bir planım var bir de. Şunu bir kapatalım. Rene Captor'la bir tersten gitmeye çalışalım. Yok. Hangi araç zorlanmıştı? C R V mi zorlanmıştı? Renault Captur mıydı? Neyse Captor'la gidelim. C R V vites değiştiriyor. Orada hiç gidemez. Lan kayma lan. Oha. Bu araç gitmez oradan. Tersten. Eğer tersten güzel olsa o yolu takip edeceğim artık. O yoldan gideceğim çünkü. Yani tersten gideceğim bundan sonraki bölümlerde. O bayırı çıkmak daha az keyifli olabilir gibime geliyor da. Ne oldu lan? Araba bir anda yan yattı. Dur, buradan bir yerden mi giriyorduk? Yok, daha var. Yani yol orada. Nereden giriyorduk la biz oraya? Aa, araba istop etti mi? Ne oldu?
La harbiden viteslerde vitesi girmiyor araba. Bir duruyor, ne oluyorsa. Lan bir dakika, yolu geçmişiz. Nereden girdiğini bulamadım ha. Şöyle bir dönelim. Bak karın güzel yanları. Fren, el freni çekiyorsun, olduğun yere dönebiliyorsun. Nerede yol? Burada mıydı? Ha burada. <laughs> Arabayla el freni çek, yanla. Yavaş bir şekilde gidelim. Bu yol tehlikeli. Bak gidişi de. Kayıyor çünkü bak. Buradan aşağıdan gelirken sıkıntı yok da aşağı inerken burada frene basmaya gelmez. Direkt ağaçlara girersin vallahi. Araba vitese girmiyor. Saçma bir şekilde duruyor. Tersi daha zormuş ama onu anladım. Kayıyor çünkü. Ama gidiyor. Şimdi bakalım o bayırda çıkabilecek mi? İnşallah çıkamaz da zor bir yol buluruz. Tersi gideriz artık. <laughs> Hop kaymaya bak, nasıl kayıyor tekerler. Hiç tutma yok. Yok, imkansız buradan çıkması, ben şu anda onu söyledim. Tabii vitese girerse W'ye basıyorum ama frene vitese girme gibi bir özelliği yok. Yok, imkansız. B B M W ile deneyeceğim bir dakika, bir dakika. Tamam, sen gücün yetmedi. Tamam, seni anladık. Şöyle köşeye alalım seni. Beceriksiz bir araba oldun. Çıktım başımıza. Doğrusu vitese girmiyor ya. Bunlar niye girmiyorsa bak. Bir garip bir olay var bunda. Çözemedim. Burada kalsın bir. Bir B M W ile gidelim, deneyelim. dört çarpı dört ile. Ve B M W farkıyla gidelim. X beş. X altı çıkmadan önce var ya, bu araba öyle bir gözdeydi ki böyle kocaman tank gibi. Bizim mahallede falan geze, geçerlerde böyle derdik bu ne tank geliyor sanki derdik. X altı çıkınca bunun da havayatları küçüldü bir de sonradan zaten. İlk zamanlardaki gibi değil yani. En kral, kral arabaydı bu ya. Böyle heybetli duran. Dur kayma. Nerede lan yol? Geçtik. Bak geçtik geçtik. Kayma. Kayma. Gitme gitme. Daha kapıyı çizdik. Bakalım kapıda bir şey var mı? İnip bakacağım kapıda bir şey var mı yok mu diye. Ama tersten gitmek zor. Yani çok zor uğraştırır gibime geldi. Şu an itibariyle anladım. Çünkü oraya çıkan araba sadece dört çarpı dört olması lazım. Deneyeceğiz şimdi. Oo bak görüyorsunuz mu? dört teker kayıyor. Yani direksiyonla oynamak daha güzel olurdu ama işte direksiyonda da mouse'u hareket ettiremiyoruz. Oha. Kaymaya bak kaymaya. Araba düz gitmiyor şu anda.
Ama hızlı gidesim var. Böyle gidelim. Lan yavaş lan yavaş, o kadar da değil. Ama hızlı gitmek istiyoruz, anladık da. Yanlaya yanlaya. <laughs> Şurada bir arabamızı yenileyelim. Böyle çıkalım. Ya tam da tahmin ettiğimiz gibi dört çarpı dört olunca acımıyor da öbür türlü imkansızmış. Oh, yanlıyor araba. Daha ne yapsın? Bir dakika, şöyle başladığımız yere kadar gidelim. Olduğu yerde döndük be. Drift. Drift yapmıyorsun diyenlere selam olsun burada. Nasıl drift yapmıyorum? Kim demiş drift yapmıyorum? Daha nasıl yapayım? O kadar da değil diyorlar şu anda. Tamam. Anlaşıldı. Mod yapımcıları diyor ki o kadar da değil. Yani bir şeyi tamam güzel dedin eyvallah da. Burada kalma be. Burada master geçti. Çıktı. X beş. Çık. Hadi çık, beni şaşırt. Maşallah dedik, master'ın geç çıktığı yerden çıkamadın. Hadi. Heh, çıktı. Yalnız orada fareyi bir sağa bir sola oynattım. Bayağı oynadı. Neyse şöyle duralım. Dur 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 dur, dur yeter. Suya girme. Girme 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 suya. Daha seninle kapak çekeceğim. Gel bak şöyle. Heh. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Ee, S U V araçları devamı gelecek. Bu ilk parçaydı. Ticarileri yaptık, bitirdik. Şimdi sıra S U V'larda. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı gelmesi için yorum yapmayı, kanala bildirimleri açmayı ee, ve like atmayı unutmayın. Kanalıma yeni geldiyse abone olarak destekleyebilirsiniz. Şu an tam üstünde BeamNG videosu ve sağ çaprazda BeamNG oynatma listesinden bütün videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.